Herkese merhabalar, yayınıma hoş geldiniz altıncı arkadaşlar. Yerin, göğün, uzayın, kainatın parası altın diyerek başlıyoruz. Gene bir kronoloji oluşturduk. Bu kronolojide aslında baktığınızda adı havalı geliyor kronoloji ama aslında çok basit, burnunuzun ucundaki gerçekte. Dolayısıyla sıralamayı yapalım. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Buna göre devam edelim. Neye devam edelim? Altına devam edelim. Hocam zamanı değil, borsa yorumlama falan bırak şimdi işte. Bırak şimdi bugünler altın günleri. Altın günler, altıncıyız. Çok da haklıyız. Nisan ayının şampiyonu külçe altın. Mayıs'ın şampiyonu hangisi olacak acaba, değil mi? Aylık bazda, haftalık bazda, 24 saatlik ortalamalarda, saatlik, dakikalık hareketli ortalamalarda rakamlar hepsi burada. Büyük resimde, makro gerçeklikte altın. En çok kazananı savunduk, en çok kaybettiren edecek dendiği sırada en çok kazanan en çok kazandırdıysa bizim de bir bildiğimiz var. Dolayısıyla verin like'ları da başlayalım. Şimdi buradaki sıralamada an itibariyle değişiklikler yapıyorum. Nelerden bahsedeceğiz arkadaşlar? Number one. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 2 yıllık kısa tahvil faizleri, niye kısa diyorsun? 3 aylığı var. Baba 10 yıllığı da var. Ben kısadan çıkartıyorum. Artı şimdi Büyük Amerika'ya gideceğiz. Ardından buraya geleceğiz yurt içine. Ardından tekrar Amerika'ya gideceğiz. Ardından döneceğiz, dolaşacağız. Yurt içine bağlayacağız. Başlıyoruz hazırsanız. Hocam çok uzattın, anlat. Neler oluyor, neler oluyor, elinin körü oluyor deyip kapatıyormuşum ama dur. Anlatayım da öyle kapatayım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 2 yıllık kısa tahvil faizleri üstündeki sert yukarı yönlü astronomik hareketler bize aslında Birleşik Devletler'de enflasyonun çok yüksek olduğunu anlatıyor. Nasıl? Hızım nasıl? Bazen de yavaş konuşuyorum. Ayarını sen yap. Hemen Büyük Amerika'dan, Büyük Türkiye'den Küçük Amerika'ya geliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti 2 yıllık kısa tahvil faizlerindeki rekor. Neler oluyor ya? Lan burası Amerika oldu da orası Büyük Türkiye oldu da haberimiz mi yok yoksa? Yoksa Trump bu sefer ne kadar ileri gidiyorsa iki ileri bir geriydi, iki ileri bir geriydi, bir bir ilerliyor artık komple maske takmış. Elon Musk'ın maskesini muska yapmış, göğsüne koymuş. Biden'ın maskesini suratına yapıştırmış. Geri geliyor, ne olursa olsun geri geliyor. Takılıp düşüyor. Ne oluyor lan bu herif? Ha ne oluyor?
Dolar kurunu konuşacağız. Jinping'i mi konuşacağız? Ben seviyorum, Jinping deyince hoşunuza gidiyor. Arkadaşlar neyse bu kadar yeter. Şu ana kadar bir şeyler anladıysanız ki büyük ihtimalle de gene bir şeyler hani bu herif bir şey anlatıyorsa bu herifin bir bildiği var diyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Kısaca da özetleyelim, çok da uzatmayalım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tahvil faizlerinin sert yukarı atması bize neyi gösterdi? Amerika Birleşik Devletleri'nde endekslerdeki yukarı yönlü coşmalar. Aynı şekilde içeriye geldiğimizde 2 yıllıklardaki yukarı hareketler zaten 45 gündür <laughs> devam ediyor. Dün de borsada yukarı yönlü hareket vardı. Amerika'da da aynısı vardı. Amerikan doları Japon yenine karşı da acayip de güçlenmişti. Ne oldu? Uzun vadede faizler yukarı gidiyorsa Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten enflasyon var. Burada Amerikan ekonomi yönetiminin yapmaya çalıştığı işte 2'lik, 5'lik, 7'lik, 10'luklarda tahvil faizlerinde zaten neydi? 4'ün altı. Bebeğim, ne olacak böyle peki? Piyasalar coşacaksa faiz yükselteceksin. Atlı karınca misali hız arttıkça iki elle tutacaksın. Alt taraf gidiyor, o faize gidiyor. O koptu gittiği zaman da borsada çakacaksın. Bu kadar basit, çakacaksın derken tutarken satacaksın. Yıllardır bunu tutup bir şekilde çakamayanlar, S&P 500'de 6500'ü göremeyenler beri gelsin. Vadeliler keyifsiz. Çünkü bu para işlerinde her zaman hayaller satın alınır. Altın tutan adam hayalperest değildir, rasyonel düşünceye sahip sabırlı adamdır. Öteki türlü olsa tam tersi olur baba. Benim dediğimin tam tersini söyleyenler 300-500 bin, 300-500 binlik abonelikler, borsalardaki hareketler ortada. Hareketli ortalamalarda sen son bir yıldır içeridesin. Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 yıldır içeridesin. Nasıl olacak bu iş? Tahvil faizleri de yukarı gidiyor. Faizler bu kadar yüksekken borsada hareket mi olur? Dolayısıyla kronolojiyi bozdurtmayın bana. Yırtar parçalarım valla. Şimdi bu faizler Birleşik Devletler'deki gerçek enflasyonun fiyatlayıcısı, olmasını istemedikleri her şeyin olduğu yüzlerine gözlerine bulaştırdı. Trump'ın koltuğunun artık altından kaydığını, bir şekilde Jinping'cim biz seninle anlaşalım, 50'ler 60'lar masada bırak ya, ben size ne dedim? %10 dışında hiçbir şey kabul etmez. %10'un üstündeki hiçbir rakama imza atmaz. Atacak olan atardı. Rusya'ya gitti. Bak %60'a kadar geri çekti. Yüzde kaç yüz? 300'ler konuşuluyordu. %60'a çekti. Daha da yumuşayacaksın. Adam malını satıyor kardeşim. Avrupa'yı satıyor, Türkiye'yi satıyor, dünyanın her yerine malını satıyor. Niye uğraşsın da Amerika ile anlaşmanın yoluna gitsin? Amerika'da enflasyon nasıl olsa yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde borsalar coşarken tahvil faizleri yukarı gidiyor. Jinping Jim istediğini aldı. Piyasaya, global para finans sistemine 7 trilyon dolara yakın para saldı. Bunların hepsi akıl, akıl, okuma, onları anlama sanatı.
Altın o yüzden 3000 doların aşağısına düşmüyor. 3204, 3330, 3208, 3400, 3400'den 3267, ardından dakikalık hareket 3300 üstü saatlikler. 24 saatlik hareketler. 24 saatlik hareketli ortalamalarda dakikalıklarda 3300'ün aşağısından 3300'ün üstüne gelmesi. Biz ne diyoruz? Kalıcı olarak ons altında 3208 rakamı 3 gün önce geldi. E şimdi niye 3300 küsür? Ons. Bizimkisi 4500 lira gramı soruyorsunuz ya. Ne ayak ya, neler oluyor, neler oluyor. Neler oluyor, neler oluyor. Anda böyle elinin körü oluyor. Dolayısıyla bana kronolojiyi bozdurmayın. Ben devam edeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik artıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde derin bir stagflasyon yaşanıyor. Dolayısıyla Amerikan Merkez Bankası Haziran ve Temmuz döneminde ben ciddi manada iki faiz indirimi bekliyorum. 0,25 çarpı 2, 0,50. Peki bu ticaret anlaşmaları cumartesi günü yapılacak. Tamam. En başta söylediğimi gene söylüyorum. Unutuyorsunuz. Arkadaşlar, hayaller satın alındı. Ticaret anlaşması yapıldıktan sonra aslında ticaret savaşların etkisi başlayacak. Dolayısıyla belirsizlik sürekli masada olacak. Bu güvensizlik ikliminde <laughs> altın en güvenilir varlık olacak. 75'e 2, %75'e 25, rasyo 103, gümüş bedava. Ons altın 3300 dolar. En aşağıda 3208 bölgeleri. Oralara keşke gelse de alsak. Şu anda bile alınabilir cesareti olanı. Ons altında 3500'ün üstündeki rakamları biz bu rahat göreceğiz. Gelişmeler bu yönde. Okumamızı yapıyoruz, anlatıyoruz, yıllardır söylüyoruz. Ons altında 2791 ve aşağısı rakamlar hala masada diye dursunlar. Geçti borun pazarı. Trump etkisi. Trump Biden'a döndü. Piyasalar belirsiz, faizler, piyasa faizleri piyasanın resmi rakamlarının üstündeyken Birleşik Devletler'de tahvil faizleri kısa, orta, uzunlarda roket oldu. Borsalar vadelilerden baktığımızda hem büyük Türkiye'de hem küçük Amerika'da eksiye döndü. Yani enflasyon dolu dizgin artıyor. Karşılıksız para hem orada hem de burada basılıyor. Basılan paranın karşılığı üretim hangi oranda iyiyse enflasyon o oranda olur. Basılan paranın karşılığı mal, hizmet üretilmiyorsa enflasyon olur. Altın ağır ve oturaklı abidir. Kalıplıdır. Nerede ne zaman konuşmasını iyi bilir. Dolayısıyla altın sadece gülümsüyor. Bunu görebilene kucak dolusu sevgiler, fiziki altınları toplamaya devam. Jinping malını satar, satıyor.
Dünyada baktığında Çin'in <clears throat> son 3 aydır bu olaylar karşısında yapmış olduğu tek şey üretimini çoğaltmak, karşılığı para basmak, parasını devalüe etmek. Trump'ın Biden'laştığını nereden görüyoruz? Dolar endeksi 100'ün üstüne attı. Dolar endeksi 100'ün üstüne ilk attığında dakikalıkta 3208 rakamı geldi. Çin'le Amerika artık anlaştı dendi. Piyasa hayalleri satın aldı. Günübirlik 3 gün 4 gün Amerikan borsaları coştu. Bugün itibariyle kazandığının yarısını geri verdi. S&P 500 6500'den çok uzak. Düzenli olarak söylediğim bir kelime var. Günlük %1,5-3 bant aralığında yukarı gidecek S&P 500. Ben orada 6500 ve üstü rakamı göreceğim. Size vaadimdir. Amerikan piyasalarını anlatacağım. Ama öyle kolay değil. Belirsizlikler had safhada, piyasa hayalleri satın aldı, gerçekleri satmaya başladı. Dolayısıyla aslında tarife savaşlarının, Trump'ın tam geri vitesleri, artık düzeliyor bilmem ne oluyor derken etkileri yavaş yavaş çıkmaya başladı. Kolay değil. Dolayısıyla hemen yurt içine girelim. Arkadaşlar, dolara dikkatli bakarsanız gecelik dakikalık hareketlerde astronomik hareketler oluyor. Siz mi bakıyorsunuz 38.70 falan. Aa, bugünlük 3 kuruş 5 kuruş gidiyor. Herhalde böyle gider. Bence böyle gitmeyecek. 60 milyar doların üstünde artık çıktık. Üstüne çıktık. Dünkü verimlilik astronomik boyutlara ulaştı. Gece yarısı dolar 39'a dayandı. Ardından bastılar. 38.70 üstü saatliklerdeyiz. Bir Amerikan doları 38-35 bandının aşağısına düşmediği sürece 42 lira 77 kuruş yukarıdaki Interland'daki roket rakamına yakındır. Orası rampadır. Bir Amerikan doları 42.77'nin üstüne çıktığında hızlı da 45, 50, 60, 65 bölgesi, 65'in biraz basılması 60 bölgelerinden 70, 80, 90, 100 bant aralığı. Bu da bir öngörü. Dolayısıyla 38 liralık kurla 1 gram altın ekranda 4200 lirayla. Bilmem anlatabildim mi? Bana diyorlar dolar alsak ne olur, alalım mı? Lan oğlum altın alalım. Onu alırken zaten dolar da almış oluyorsun. Globaldeki belirsizliklerden de faydalanarak çifte kazanç imkanı maksimuma dayanmış Voltran oluşturuyorsun. Anlatabildim mi? Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Cumartesi günü Çin'le Amerika arasında anlaşma yapılacak. Bu anlaşmaya bağlı düzeltmek daha da sertleşecek. Ons altın çökecek masallarına inanmayın. Ons altın, bir ons altın tam 48 saat önce yayın yaptığım sıraları itibariyle görmüş olduğu bir rakam var. 3208 dolar.
Bir ons altın 3208 dolar üstündeki saatlik hareket, 2 gün öncesinin rakamını veriyorum. Dakikalıkta tutunamadı ama o rakam geldi. Bir ons altın 3208 dolar ve aşağısını düşmediği sürece 3500 yolculuğu ons bacağında devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.